Merhaba arkadaşlar, bugün Survival serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Alperen vurma artık, bak harbi kapattıracağım P V P'yi bana.
Gel bakalım. Ben ev yapayım mı?
Neyse şurada sen ev yap. Benim yirmi beş tane madenim ya da kalsın sende. Ben gidiyorum madene direkt yine.
Tamam ben.
Şöyle bana biraz odunum varmış, tamam. Al sana yemek atayım ben.
Gel bana, gel gel gel. Kürek yap bana. Kürek yap.
Al yemek atayım.
Kürek yap. Kürek.
Kürek yok ama al taş atayım.
Öldür beni, öldür, öldür, öldür beni, öldür.
Öldüreyim mi?
Öldür.
Dur bir dakika deneyelim mi? Şöyle vurayım da gitmesin hiçbir şeyin. Canım. T P'len bana.
Arkadaşlar bugün sizlerle Survivor bölümüne hoş geldiniz. Survivor oynuyoruz.
T P'ledim ben seni.
Yo.
Bekle bekle, şu an sen laglısın. Şey oldu ya, öldün ya.
Bana kürek at, kürek, kürek at.
Düzelmiştir şu an. Kürek kim? Küreğim yok, al bak buraya taş atıyorum iki üç tane. Ben gideyim şöyle biraz maden bulayım. Kaç F P S'te oynuyorsun sen?
Benim köylü yirmi.
Oh, senin iyi yine be. Benim de iyi gerçi.
Aga bir şey diyeceğim.
Seninkinden daha iyi benim de olsun.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Ben... Ne?
Şey, hmm, sen şey yapacak mısın?
O Allah şey buldum.
Ne?
Hani yarık oluyor ya, bir şey deniyordu, unuttum.
Ne?
Ya bir maden var. Ya, içinde bir rahatlanıyor. Yarık su falan var. Adını unuttum bak madenin.
İçinde kum var.
Bak T P'len bana.
Lapis lazuli mi?
Hayır hayır ya. Neyse neyse T P'lenme ya. Bir maden sadece. Kanyon gibi bir şey. Böyle ortası açık. Yarık.
Ben ev yapayım.
Oy, puf. Şöyle biraz kömür toplayayım. İlk bölümden yirmi beş tane demir.
İçinde.
Bence çok iyi değil mi? Şöyle otuz iki kömürümüz var değil mi bizim? Ben yine toplayayım daha fazla. Her türlü lazım olur. Şuraya bir tane de bir tane daha şey yapayım kendime de.
Şöyle bir tane.
Şu an, şu an inanabiliyor musun? Toprağa ihtiyacım var.
Efendim?
Toprağa ihtiyacım var.
Anlamadım.
Toprak.
Toprak mı?
Evet. İhtiyacım var.
Bende yok oğlum toprak moprak.
Evin zeminine ihtiyacım.
O bende bir lag girdi bir ya. Bu arada serverda hiç lag yok.
Hmm. Ev biraz şey oldu ama ya. Küçük oldu.
Ev küçük mü oldu?
Evet.
Olsun ya, bir şey olmaz. Ama sen biraz çık da ev hallettikten sonra biraz şey yap.
Hiçbir şey yapamam. Sen başta dedin. Sen sadece evde dur dedin. Ben de evde duruyorum.
İyi o zaman ben şey yapınca, eve dönünce şey yaparım.
Tamam.
Söyle şunu, yatak matak yaparım, hallederim onu. Şöyle biz on tane daha demirimiz oldu. Şöyle on demir, on bir demir. Bayağı da bir yirmi dört şu an yirmi dört tane şey var.
Sen de bana vuruyor bak. Anne bak bana vuruyor.
Alo.
Yavaş. Abi akşam oldu lan.
Ne akşamı lan, sabah da.
Aa aga ne yap ne, ne yapmadı?
Ne yapmadık?
Yatak.
İşte diyorum ya onu, sana git yatak ara dedi. Şey günü ara dedim. Neyse dur ben sana T P'leneyim diyeceğim de on dört tane daha çok az maden topladım ya.
Ev, ev,
Sen kalk git ara şey.
ev gece oldu.
Oğlum hiç mi? Dur biraz daha buralarda şeyler var. T P'leme. Madenler var. İki dakika onları alayım hemen T P'leneceğim.
Aldın mı çantamdan sen onları? Al. Ne olacak?
Arkadan ses geliyor mu?
Ay, biraz.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Koymuyorum çantamda, benim sinirim bozma.
Abi ben bir stek demir yapıp gelirim ben buradan ha.
Oğlum koş gel lan, gece oldu.
Tamam geleceğim, çok az kaldı bekle. Creeper'la kafa kafaya dans ediyorum şu an. Öl! Geber pislik Creeper. Öldürdüm. Dur. Son demirleri alıp geliyorum. yirmi altı tane şeyimiz var. Yemeğimiz var. Doya doya yeriz. Ama domuz eti. Sen yer misin bilmem, ben çok güzel yerim öyle hapur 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 hapur.
Günah oğlum.
Sende kaç demir vardı? yirmi beş mi?
Aynen.
Bende de şöyle otuz altı tane var şu an. İkimize de set yaparız ya, sorun yok.
Daha değil oğlum.
Aynen, daha ikinci, üçüncü videolarda. T P.
Tepelenme.
T P'lendim.
Durun.
Ben, ben gidiyorum, şey yapacağım.
Hı.
Şöyle ikimize de kılıç yapayım da. Ben kanka gidiyorum şey yapmaya.
Ev biraz şekilsiz oldu ama.
Olsun olsun, sıkıntı yok. Al kanka. Şöyle evin içine attım sana şey. Bak ben chest'te her şeyi boşaltıyorum. Sana lazım olacak her şeyi.
Benim evinizin çatısı önde.
Şöyle. Şunları da boşaltayım. Heh, ben gidiyorum. Şuraya bir yalnız kapı koy ya.
Evin çatısı yok oğlum ya.
Oğlum kapı yok ya. Neyse dur şuraya bir blok koyayım da sen hallet. Kanka al.
Hı.
Dur ilerleme, dur dur dur. Heh, geldi mi kılıç? Lan şuraya bir tane şey koy.
Geldi.
Blok koy da çıkayım.
Dur. E ben şurayı, ben şurayı yere.
Şuraya koy bak da şuraya.
Ben.
Deleyim mi?
Ben.
Ya burayı deldim. Uf çok güzel de manzaralı yeri delmiş. Keşke burayı delmeseydim. Neyse ben odunlarla geri kapatayım burayı da. Şöyle bir yarayım. Sen şey yap anam. Dur ya keşke girmeseydim. Yanlış yaptım. Bu nedir, her taraftan sapling çıkıyor. Şuradan açayım da. Lan lan lan. Bir Allah spider var burada. Spidey. Öl Spidey. Ş- şurayı kapat, içeride giriyorlar. Kanka.
Ne?
Ben şuradan hemen böyle bir tane şey yapayım. Ben yapayım bir tane. Şunu da alayım. Şöyle. Dur ilk önce demirleri değil de. Demirleri atar mısın be?
Ne yapacağım?
Pişireceğim hepsini. Pişirmeye koyacağım.
Ah.
İlk önce etleri pişireyim. altmış iki tane demir cevherimiz var.
Güzel. Bir oldu ya.
Dur ben şöyle şunları bir koyayım da. Biraz et, ben iki üç tane eti ben alayım ilk. Ondan sonra sen ne kadar alıyorsan al. Çünkü ben gideceğim koyun falan bulmaya çalışacağım. Olur değil mi?
Ben daha çok değilim.
Sen öldü şey yapmadın, koşmadın ya ben madende falan. O yüzden açıktım.
Şu arkandaki yeri bir şeyle kapatsana.
Neyi? Arkamdaki yer. Şurası bende iç şey var sadece. Kırık taş var. Onu da onunla harcamak istemiyorum.
Koy ya koy.
Dur bir dakika.
Evin şeyini bozmayalım.
İnşallah yeter.
Hop otuz bir tanesini attık yanlış.
Ulan. Bir.
Şöyle şunu yiyeyim. Bir tane de et alayım yanıma.
Beş tane şey lazım. Aa bak tam. Aga. Bak. Elimde beş tane var. Elime bak elime. Bak. Tam.
Ben gidiyorum. Bir yere kapı aç.
Kapı mı?
Aynen.
Bekle.
Şöyle şunları da aldım mı? Tamam yeter bana dört tane yanıma. Kanka.
Kapı nereden açıyor? Dur.
Bence oradan açma. Çünkü onun orada ağaç var.
Bir, iki, bir, üç, dört, beş, altı, sekiz mi? Altı.
Bak şunla şu Allah. Şunla şunu kıracağım.
Heh. Tamam aynen.
Şunla şunu.
Tamam.
Hadi ben kaçtım.
Hadi görüşürüz.
Oo burada Spider Spider. Oğlum bu nedir arkadaş? Dans ediyorlar. Disco var burada. Hop. Deminki madende uğrayalım bir de.
Oğlum bir iki
Bu arada bu serimiz bitince şöyle domuz da buldum. Biraz domuz da avlayalım.
C S G O.
Bu serimiz bitince modlu survival gelecek.
C S G O.
Bu efendim?
C S G O.
C S G ya zaten bakın arkadaşlar biz şöyle bir plan uyguladık kafamızda. Allah öleceğiz şurada Allah'ım.
Nasıl bir plan?
Böyle nasıl bir plan diyor. Kendini sanki gö-, duymadın planı. Ya böyle haftanın bir tarihi C S, bir günü şey çekeceğiz. C S G O çekeceğiz. Bir günü Minecraft, bir günü League of Legends. Yani böyle ondan sonra çekilişler olacak. Yani böyle abone falan artışında. Arkadaş bu nedir? Her taraftan bir yaratık geliyor.
Aynen.
Yani çekilişlerimiz olacak. Kanala abone olun. Her videomuza like atın. Her türlü yani bir şey kazanabilme şansınız var yani.
Aynen.
Mesela şu an on kişi, on abonemiz var kanalda. elli abone olunca direkt bir C S G O çekilişi gelecek.
Ya da şey yaparız. LoL'de herkese dört yüz yedi abonelere.
Aynen o da olabilir. dört yüz V P de olabilir. Çünkü of zenginiz. Böyle bir